Arkadaşlar bakın direkt yazdım, en üstte gelene girdim. Lan biz burada yani o kadar bambaşka dünyalarda yaşıyoruz ki. Yani biz burada 2-3, özellikle 2-3 gündür arkadaşlar şiddet çok büyük bir problem. Toplumda şiddet çok büyük bir problem. Şiddet çözüm değil. Burada makaleler döküyoruz ortaya, anasını sikeyim. Twitter'dan hashtagler başlatıyoruz insanları bu konuda bilinçlendirebilmek için. Hele ikili ilişkilerde vesaire. Orada ayrıldığım kıza yan göze bakarsan bak kafanı kesip götüne sokarım. Haberin ola bak. Ama ya oğlum bambaşka dünyalarda yaşıyoruz. Yani bence asıl sıkıntı da bunların izlenmesi. Boş yapma Bixi, TikTok haklı. Ya siktir git be. Arkadaşlar Atatürk bu ülkeyi siz Purple Bixi'ye karşı çıkın diye kurtarmadı, haberiniz de olsun bu arada.
Düşmedi mi hala cemre başına?
Bu da yanlış anlaşılmasın. Bu da bir gözlemimdir sadece. TikTok'taki hanımefendilerin çok büyük bir çoğunluğu, bu tarz videolardan yine bahsediyorum. Çünkü bir tek bunları görüyorum. Ortalamanın altında boya sahip. Yani <laughs> bu niye böyle bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama benim bu <laughs> videolarda gördüklerimin hepsi öyle. Yani artık altta şey üstten çektikleri için mi öyle gözüküyor, yoksa gerçekten hepsi mi çok kısa? Ben de çok uzun bir adam değilim. Ama <laughs> yani bu bir tık garip gözüküyor insanın gözüne. Niye böyle bir şey yaptın ki? Ne oldu anlamadım. Oo şiddet. Hemen polisi arama, ne oluyor? O yürüyor arkadaşlar. <laughs> Bu ne oğlum? Nasıl yani? Olamaz, yürüyor. Yürüyor.
Minari, haciéndolo bacano, pa' los chicos bacanos.
Tu mujer una perra, una diabla, mira cómo me ladra y me dice.
Neden? Bir de bunu da anladım. Hep ya çok zenginler bu videoları çekenler ya da işte böyle bir tane büyük bir bina bulup onun önünde çekiyorlar. Artık bilmiyorum, ikisinden birisi. AVM falan, evet. Güçlü kadın şeyi. Arkadaşıma niye omzunu çarpıyorsun? Aa, o da diyor ki o sen niye benim arkadaşıma böyle yapıyorsun? O da saçını çekiyor. O da diyor ki senin ana aa sakso <laughs> falan, bu ne? Ne oluyor yani? Nasıl, neler yaşanıyor burada? Birisi <laughs> bana bu <laughs> videonun içerisinde neler yaşandığını anlatabilir mi? Şimdi en baştan alıyorum. Senaryoyu adım adım inceleyeceğiz. Senaryo bakın. Öncelikle birisi omzuna çarptığında kafasına vurmak yerine özür dilemek ya da tamam sorun değil demek çok daha <laughs> mantıklı bir harekettir. Bu birincisi. Devam edelim. Hayır, asla öyle değildir. Kafasına yumruk atacak. İteliyor. Öteki gelip onu tutup iteliyor. Bro, muhtemelen kız underage. Başın belaya girebilir. Gerçek dünyaya hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu kendi arkadaşını kurtardı anladığım kadarıyla. Sonra saçını çekti. Dedi ki sen benim saçımı nasıl çekersin? Tekme, ötekini de diz çöktürdü. Neden? Ne bileyim neden diz çöktürdü.
Yanlış yere bakıyorsunuz. İşinize bakacaksınız arkadaşlar.
Help me. <laughs> Help me please.
Seni sevirem divaneyim.
Ha, aşık sanırım bu arkadaş. O öyle değil kardeş. O ne? Bir daha bakayım, dur bakayım. Öyle değil. Chat, getir elini. Araya sok bak ne gör. <laughs> Şş. Gel gel. Şş. Bak şuradan. Aa, <laughs> nasıl? Aa! Ne oldu be? Kalp.
Kankimizi yalnız bırakmayız. Bence bu videolar insanları sağır etmek için kurulan bir tarikatın çıkarttığı oyunlar falan olmalı. Yani bunun başka herhangi bir açıklaması olamaz. Ya da bir karate kulübü falan. Tamam. Aa. Oo. Aa, onlar gaspçı ama. <laughs> Bu güzel. Bu güzel. Herkes TikTok'u linçlerken hala bunları yaparken çekinmiyorlar mı? Bunları şimdi şöyle brom, herkes dediğin aslında herkes değil. Yani bizim çevremiz evet, daha göz önünde olan influencerlar buranın garip olduğunu söylüyor. Evet ama yani görmedin mi az önceki videoda adamların çok büyük bir kitlesi var. Yani kaç ne kadar sürede 100 bin takipçiye falan ulaşabiliyorsun yani. O yüzden diyorum ya, bambaşka dünyalarda yaşıyoruz yani. Ne biz onları biliyoruz ne onlar bizi biliyor. Ne muhtemelen birbirimizin söylediklerinden bir şey anlarız. <clears throat> Garip. Ya teyzeler falan kullanıyor oğlum artık bayağı TikTok'u. Saniyenin videosundan sonra ben de TikTok'a gidiyorum. Bahadır, seni tanımak güzeldi. Git, ben olsam giderim bu arada, söyleyeyim yani. <laughs> Git. TikTok'ta bir de siyaset yapmaya çalışanlar var. Çok komik. Bütün siyaset yapmaya çalışanlar Atatürk'ü kötü göstermeye çalışıyor. Komik. Bir geleyim mi? Hepsinin anasını tavana atayım mı? Ben kesin banlanırım ki oğlum, görmedin mi? Bir iki bir şey oluyor. Hemen videon kaldırıldı, videon kaldırıldı. Ben geleceğim oraya, bir ikisine bir şey diyeceğim. Hepimizi uçuracaklar ondan sonra. Harcadığım vakti değmez ya. <clears throat> Bana geçen mesaj geldi ama abi senin videolarını paylaşıyorlar TikTok'ta cart curt diye. Görmüş yani, yazmış veya şey DM geliyor Instagram'dan. Neyi paylaşıyorlarsa artık. Bağış mı kaçırdım?